Çok güzel gözleme yapıyor burası. Öyle peynirleri karıştırıyor, salçalı falan. Hadi gel.
Ya eminim çok güzeldir ama yani beni evden beklerler.
Niye evden beklerler? Acil bir işim var. Yok. Hadi. Ya bak ben hem hiçbir şey yemedim sabahtan beri. Çok acıktım. Hadi.
Yani evet de sonuçta evde bir çalışanım ben.
Şöyle oturalım mı?
Oturalım da biraz hızlı olalım.
Tamam. Merak etme, hızlı olacağız.
Cihan, hoş geldin.
Naime teyzeciğim. Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim yavrum. Nerelerdeydin?
Ya buradayım işte, geldim.
Bir Almanya'ya gittin, hepten bizi unuttun.
Ya olur mu öyle şey ya? Ben sizi unutur muyum hiç? Artık hiç gitmeyeceğim, merak etme.
Hakikaten.
Hakikaten tabii. Bundan sonra hep buradayım. Bak seni Melek'le tanıştırayım. Melek bizimle çalışıyor.
Teyzem hoş buldum.
Ay, hoş geldin kızım. Hı.
Cihan gözlemelerinizden çok bahsetti. Bir yiyelim.
Maşallah adı gibi melek.
Naime teyzeciğim bize o zaman böyle ortaya karışık bir gözleme tabağı yap bize, olur mu?
Tamam, hemen.
Sağ olasın. Eline sağlık şimdiden. Sevdin mi burayı? Yani ben çocukluğumdan beri çok severim de.
Cihan senin amacın ne?
Anlamadım. Amacın ne derken?
Sen Sevilay'la nişanlı değil misin? Ya kız kaç gündür düğün hazırlığı yapmaya çalışıyor. Sence sana yakışıyor mu şu yaptığın?
Keşke bilsen gerçeği. Keşke anlatabilsem sana.
Benim bildiğim bir gerçek var. O da senin nişanlı bir adam olduğun. Ben doydum, sana afiyet olsun.
Hani Melek nerede?
Gitti. Ağzımın payını verdi gitti.
Hemen peşinden git. Sen ona yanmışsın ya. O kızı bırakma, peşine git.
Keşke yüzüm olsa da gitsem.